Merhaba. Bugün uzunca zamandır evde duran ve vakit bulup da açamadığım iki tane oyuncak paketi açacağız. Oyuncak paketlerimiz Barbie Tişört Tasarım ve Barbie moda tasarım stütyosu. Şimdi hep birlikte açalım ve bakalım nasıl modeller çıkaracağız ortaya. Hep birlikte görelim. Önce Barbie Tişört Tasarım stütyosunu açalım. İçerisinde çok güzel bir Barbie bebeğimiz var. Gerçekten güzel bir bebek çünkü bacakları kıvrılabilen bebeklerden ve pembe bir ütümüz var. O da çok güzel, şirin. Başka videolarda da kullanabiliriz. Ve içerisinde sade tişörtler. Evet, sade çünkü süslerini, çıkartmalarını, baskılarını biz yapacağız. Etek, tişörtler var. Evet, çıkartmalar. Evet, çıkaralım. Ve şimdi içinden çıkan parçaları birlikte görelim. Evet, elbiselerimizi yapacağımız, baskılarda kullanacak olduğumuz çıkartmalar. Bunlar da Barbie'nin baskı yapacak olduğumuz kıyafetleri. Bu da baskı yapacak olduğumuz kalıp. Çok güzel, şirin bir ütümüz var. Onu görelim. Gerçekten bunu başka videolarda kullanabiliriz sanırım. Çok güzel. Dekor olarak bile kullanılabilir. Çok şirin. Evet. Üzerinde Barbie simgesi de var. Görüyorsunuz. Barbie yazısı da var. Gerçekten çok güzel bir ütü. Çok güzel bir Barbie bebeğimiz. Evet, saçlarında lastikleri var. Saçı böyle bağlı kalsın şimdilik. Evet. Güzel bir pembe kot eteği var. Gerçekten güzel bir etek bu. Çizgili, pembe uçları, evet, tül olan bir tişörtü ve bolero tarzında minik bir yeleği var. Ve bacakları bükülebilen, ben özellikle böyle bacakları bükülebilen bebekleri çok seviyorum. Bütün çıkartmalarımızı, ütümüzü, kıyafetlerimiz hepsi de hazır. Kestiğimiz çıkartmayı da yerinden çıkaralım. Evet, aman ters koymayalım. Düzgün bir şekilde. Evet. Güzel olsun. Evet, şimdi şöyle biraz düzeltelim. Şimdi de ütümüzü artık kullanabiliriz. Evet, minik, güzel, sevimli ütümüzü artık kullanalım.
Evet. Altını görüyorsunuz. Evet, kabarık. Şimdi onlarla güzel bir şekilde böyle basacağız. İyice yapışsın. Evet, desenin güzelce çıkması için iyice ütüleyelim bunu böyle. Evet, sanırım yeterlidir. Umarım güzel bir şekilde yapışmıştır. Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet. Evet. İşte güzel bir şekilde yapıştırdık. Bu tişörtümüzü çıkaralım. Belki daha sonra arkasını da yaparız ama güzel olmaz. Baskıları diğer kıyafetlerde biliyorsunuz. Bende çok kıyafet var. Onları da kullanabilirim. Oldukça hoş bir görüntüsü oldu. Evet, aynı yaptığımız uygulamayı bu tişörtü yapalım. Hangisini yapalım? Şu kalpler de güzel. Evet. Şu Barbie. Evet, şunu yapalım. Evet, onu da düzgün bir şekilde tam tişörtümüzün ortasına böyle ortalayalım. Evet, parmaklarımızı çıkartmamızın üzerine gezdirelim. Böyle yaparsak daha iyi olur. Evet, şimdi artık ütümüzü geçebiliriz. İyice gezdirelim ki güzelce yapışsın çıkartmamız. Evet, artık kaldıralım bakalım. Evet, yapışmış. Evet, hem de çok güzel bir şekilde yapışmış. Hiçbir fire vermeden baskımızı yaptık. Evet, gördüğünüz gibi Barbie'nin simgesi de tişörtümüzün üzerine yapıştırdık. Bu eteğimizin üzerine de bu kalbi yapıştıracağım. Evet, bu kalpleri yapıştırmak en güzeli. Evet, işte tam buraya ortasına bu kalpleri yerleştiriyorum böyle. Evet, işte şöyle bir elimizle basalım. Şöyle de yapabiliriz. Ütüleyelim. Ve artık kaldıralım. Evet. Gördüğünüz gibi eteğimiz o kadar sadeydi ki ve şimdi harika bir etek haline geldi. Eteğimiz, tişörtümüz, diğer tişörtümüz gerçekten çok güzel oldular. Baskıları yaptığımız tişört ve eteği bebeğimizin üzerine giydirdim. Gerçekten çok hoş oldu.
Bu kıyafetlerin üzerine yapıştıracağız. İki tane fiyonk varmış. Evet, o zaman fiyonk koyalım. İki tarafa birer tane fiyonk koyalım yeleğin ön tarafına. Şöyle. Böyle mi yapalım? Hep böyle olsun fiyonk. Evet. Böyle koyalım. Şimdi de diğer fiyonkumuz. Onu nereye koyduk? Onlar yıldızlarımız. Ha, kesmemişiz. Onu da keselim. Evet. Kestim. Gerçekten çok zevkli bu. Yaz tatilinde boş zamanınız çok olacak. Umarım istediğiniz oyuncakları her zaman alabilirsiniz. Çok isterim. Bunu da koydum. Evet. İşte fiyonkları şimdi buraya yapıştırdım. Ütüyle de üzerinden geçelim. Artık sıra geldi. Bunları da kaldırmaya. Evet. Dikkatli kaldıralım. Evet. Güzel yapışmış. Umarım bu da güzel yapışmıştır. Çok dikkat etmek gerekiyor. Evet. İşte gördüğünüz gibi mini kot yeleğimizi de fiyonklarını yanlarına evet yapıştırdık. Evet, oldukça güzel oldu. İsterseniz arkasını da yapıştırsak iyi olur aslında. Arkasını da ben biliyorsunuz yazı kesmiştim. Bu yazıyı yapıştırmak istiyorum. Ona da evet yeleğin arkasına. Evet, şöyle bir elimizle basalım. Şimdi de ütümüzü kullanalım. Gerçekten çok zevkliymiş. Uzun zamandır ben bunu niye yapmamışım? Sanırım yeterlidir. Evet. Tamam, artık kaldıralım. Evet, işte. Evet. Kot yeleğimizde arkasında Barbie yazıları ve kalplerle süslendi. Evet ve ön tarafı da fiyonklarla süslendi. Gerçekten hoş, güzel bir yelek oldu. Şöyle keseyim, yine fiyonk olsun. Ben fiyonku çok seviyorum herhalde. Önüne koyalım şöyle. Evet. Evet, şimdi basalım biraz. Sanırım bu daha kolay yapışır çünkü tek olduğu için. Evet. Fiyonkumuzu yapıştırdık. Evet, minik yıldızlarımız vardı. Gördüğünüz gibi bu yıldızları karışık bir şekilde yapıştırmak istiyorum. Evet, minik minik keselim. Çok küçük fakat yıldızlarımız çok küçük. Olsun artık. Bunları kullanmak istiyorum. Çok karışık olmasın. Evet. Şöyle bir büyük yıldız şuraya koyalım. Evet. Tam eteğimizin uç tarafını da, yıldızların ucunu da şu şekerlime yapıştıracağım. Evet.
Dekot eteğimizde böyle bir şey oldu. Fazla karışık olmadı. Sade. Evet, şimdi şu tişörtümüz var. Onu da yapalım. Evet. Melisa ve gözlük. Şöyle birazcık parmaklarımızla basalım. Evet, şimdi de ütümüzü üstüne gezdirelim. Evet, sanırım yeterlidir. Artık kaldıralım üzerindeki laylonu. Evet, işte Barbie'nin en sevdiği şey pırıltı. Bunu siz de biliyorsunuz. Evet. Kot yeleğin üzerinde bence pırıltı yok. Işık yok yani. Şöyle bir canlılık yok. Ne yapmak gerekir bakalım. Evet. Bir de bu tarafı sıkalım. Çünkü Barbie pırıltısız yaşayamaz. O kadar çok seviyor ki pırıltıyı. Bunu düşünmeleri gerekirdi. Artık Barbie'nin kıyafetleri pırıltılı. Melisa var. Gözlüğün evet tek tarafını sim yaptım. Evet, bu tişörtümüz. Bunu yapmadım. Etek. Evet, fiyonk. Hafif simlerle süsledim. Evet. Tabi sim çıkmıyor setin içinden. Umarım Barbie Tişört Tasarım Stüdyosu'nu beğenmişsinizdir. Şimdi de sıra moda tasarım stüdyosuna geldi. Bunu da ilk kez yapacağım. Umarım bu da güzel bir settir. Hadi bakalım açmaya başlayalım isterseniz. Şimdi içindekileri görelim. Evet, elbiselerimizi süslemek için iki farklı renkte pırpırlarımız var. Evet, mor bir kalemimiz var. Çizimlerimizi yapmak için. Evet, bir de şablonumuz var. Üç farklı renkte kordela fiyonklarımız var. Elbiselerimize, onları da çıkaralım. Evet, bunlar sade elbiseler. Çizimlerimizi yapacak olduğumuz elbiseler.
Tam 3 tane lila rengi, pembe ve beyaz. Evet, 3 farklı renkte elbisemiz var. Sade kumaştan. Hiçbir desen yok üzerinde. Çünkü çizim yapacağımız için sade olması gerekiyor. Evet, paketimizdekiler bu kadardı. 3 farklı renkte elbisemiz, şablonumuz, kalemimiz. Evet, elbiseleri süslemek için fırfırlar ve fiyonklar. Evet, paketimizin içinden çıkanlar bunlar çocuklar. Bu beyaz elbiseyi elimizdeki şablonla desenler çizeceğim. Evet, başlayalım. Elimizi kaldıralım. Evet, içinden çıkaracağız şimdi elbisemizi. Evet, elbisemizi ters çeviriyoruz. Evet çocuklar, Barbie Tişört Tasarım Merkezi'nden sonra Barbie Moda Tasarım Stüdyosu oyuncak paketini açtık. Tasarladığımız elbiseyi diğer Barbie bebeğimizin üzerine giydirdim. Bu gördüğünüz... Evet çocuklar, gördüğünüz gibi iki bebeğimiz de ışıl ışıl pırıl pırıl kıyafetlerin içinde. Bu Barbie Tişört Tasarım Merkezi'nden çıkan bebeğimiz. Bu bebeğimiz de evde vardı. Biraz önce moda tasarım stüdyosunda tasarladığımız elbiseyi bebeğimizin üzerine giydirdik. Gördüğünüz gibi moda tasarım stüdyosunda tasarladığımız elbise. Evet.
Sizler daha güzellerini yapabilirsiniz. Ben basitçe yaptım. Tam 3 tane elbise çıkıyor içinden. Evet. Diğeri de Barbie tişört tasarımda tasarladığımız kıyafetler. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere bir fikir olmuştur. Hoşça kalın.